Omurgasını kırdınız resmen adamın.
Gelenek bu doktorcum, gelenek.
Sana da mı böyle yaptılar evlendiğinde?
Sen de köyden kız alırsan aynı yumrukları sen de yiyeceksin.
O biraz zor.
Nasıl zor ya?
Bir de başımıza yavuklusu çıktı hanımefendinin.
Sen Fikret'i mi diyorsun? Onu takma kafana. Lise aşkıydı onlarınki. Ben buraya geldiğim sene Ayşe bıraktı onu. Zaten günah kadar da sevmez.
Vallahi mı?
Evet, bu köyde kimse sevmez ki onu. Bizzat muhtar ihbar etti adam asker kaçağı diye.
Sağ ol be kardeşim. İçimi rahatlattın.
Ama adam şimdi askerden gazi geldi. Hafızayı da kaybetmiş. Köyde onu herkes affedecektir. Ayşe de affeder. Biliyorsun yufka yürekli kızdır Ayşe. Bilemiyorum.
Orhan, sen bana ne yapmaya çalışıyorsun? Bir öyle diyorsun, bir böyle.
Bütün ihtimalleri düşünüyorum. Fena mı doktor? Neyse ben gidiyorum. Hadi iyi geceler.
Heh, endişeyi sok kafama, sonra iyi geceler. Allah Allah. Orhan! Orhan! Gel, gel. Sağlık ocağının ışıkları yanıyor.
Açık unutmuşsundur belki.
Asla unutmam. İçeride biri var.
Kim var acaba?
Ne bileyim ben. Herkes düğündeydi.
Allah! Düğünden istifade edip hırsız girdi kesin.
Hırsız mı? Orhan. Ben buradayım. Sen git bütün köylüyü çağır. Orhan! Orhan!
Anladığım kadarıyla sizleri çok ama çok üzmüşüm. Rabbime şükürler olsun ki bana bir şans verdi, sizlerin yanındayım. Sizleri bir daha üzmemek için çok çalışacağım. Özellikle yavuklum Ayşe'yi. Sizden bir isteğim olacak. Bazı şeyleri hatırlamıyorum. Yani kötü şeyler duymamam gerekiyor. Eğer kötü şeyler duyar isem hastalığım daha kötüye gidecek. Hafızamı tümden kaybedeceğim.
Ah benim bahtsız oğlum.
Tabii. Yani sizi de benim kendi dertlerimle sınırlayamam. Sonuçta hayat akıp gitti.
Belki Ayşe'nin de bir sevdiği bir yavuklusu bir şey vardır, belli mi olur?
Sonuçta dediğin gibi hayat akıp geçiyor.
Ben bir elimi yüzümü yıkayıp geliyorum.
Hadi yıka hadi.
Ne?
Ayşe kötü bir şey duyarsa tümden gidermiş hafızası.
Ayrıldığınızı da hatırlamıyor. Hatırlar Sevdacığım, hatırlar.
Ayşe, Sarı Ayşem, bu çakalın ettiklerini ben de unutmadım. Ama bir durum var ortada yani terhis olmuş, eline bir rapor vermişler. Evlat bu yani, atsan atılmıyor, satsan satılmıyor.
Yani?
Yani diyorum ki... Ayşe kızım, ben kendim için senden bir şey istedim mi hiç?
Yok canım muhtar, sen hiçbir şey ister misin?
Diyorum ki şu olan aklını başına alana kadar durumu bir idare ediversin.
Nasıl yani? Hala sevgili gibi mi davranayım?
Hah işte öyle.
Ya
Ayşe güzel kızım. Hiç olmazsa iyileşene kadar onu şoke edecek bir şey söyleme.
Muhtar!
Ne var lan?
Muhtar koş.
Ne oldu? Ne keçi gibi bağırıyorsun?
Sağlık ocağına hırsız girmiş, doktor tek başına.
Ne? Hırsız mı?
Evet koş.
Ayşe kız sen nereye?
Bak bak Ayşe'ye bak ya. Doktorun adını duydu, aslan kesildi. İşin zor Fikret.
Kimsin sen? Kimsin?
Aa, Doktor Mehmet Şeker.
Benim Kumru hemşire.
Kumru hemşire? Ne işin var senin burada?
Tayinim buraya çıktı. Geldim baktım kimse yoktu. Ben de girdim içeri.
Ödümü patlattın ya.
Yoksa siz de mi burada görevlisiniz?
Evet.
Ay harika, demek ki birlikte çalışacağız desenize.
Ana. Doktor? Maşallah maşallah. Yakalamışsın hırsızı ama sıkı tut bırakma.
Yok, hırsız değilmiş.
Hırsız mı çalmış kıyafetleri?
Ortada hırsız falan yok. Kumru hemşire sağlık ocağımıza tayin olmuş. Bundan sonra birlikte çalışacağız. Yalnız Kumru, burada kalamazsın. Yani benim kaldığım evin yanında boş bir ev var, oraya yerleşirsin.
Orası zaten sağlık ocağının lojmanı. Oraya yerleştirdik seni.
Olur.